Vaka sayısı sıfırlanan Bozcaada turizm sezonuna hazırlanıyor. Çanakkale'nin turistik ilçesi Bozcaada'da geçen yıl turizm sezonunda koronavirüs vakası görülmedi. Ancak bu yıl Nisan ayında turizm bölgesinde 82 koronavirüs vakası tespit edilmişti. 17 günlük tam kapanma, alınan tedbir ve denetimler sonrası Mayıs ayının ikinci yarısında Bozcaada'da da vaka sayısı sıfırlandı.
Şu an için çok şükür adamız sıfır vakayla devam ediyor. İşletmelerimiz de tam hızıyla sezon hazırlığına başladı.
Turizm sezonuna sıfır vakayla girmeye hazırlanan adada gözler 1 Haziran'da açıklanması planlanan yeni normalleşme sürecine çevrildi.
Çok şükür ki adadaki vaka durumumuz sıfırlandı. Yaz sezonuna da hazırız. 1 Haziran itibariyle rezervasyonlarımızı almaya da başladık.
Tatilini Bozcaada'da geçirmek isteyen yerli turistlerse şimdiden otel rezervasyonlarını yaptırmaya başladı.